Are you scared? I can see you from behind.
Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün sizlerle hepinizin çok iyi bildiğini tahmin ettiğim Kız Kulesi'nin gizemi hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce hala abone değilseniz lütfen ekranın sağ alt köşesindeki abone ol butonuna tıklayarak kocaman ailemize katılmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Lütfen bir şekilde videolarıma internetin herhangi bir köşesinde denk geliyorsanız siz de aramıza katılın. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımı da yukarıya bırakıyorum. Bu arada videolarda giydiğim kıyafetlere ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında sizin için bir de link mevcut. İki kıtanın buluştuğu noktada İstanbul Boğazı'nın ortasında yer alan Kız Kulesi, binlerce yıllık tarihiyle antik çağdan Bizans'a, Bizans'tan Osmanlı'ya kadar tüm dönemlerde varlığını sürdürmüştür. Esrarengiz duruşuyla koca İstanbul'a denizin ortasında tek başına gözcülük etmiştir. Kız Kulesi sanırım hakkında en çok efsane bulunan yapılardan biri olarak denizin ortasında dikilmeye devam ediyor. Bir şehrin göz bebeği, en estetik ve en güzel yapısı. Hatta öyle ki dünyanın neresinde olursanız olun resmini gösterdiğinizde nereden bahsettiğinizi herkes anlar. O şehir İstanbul ve o yapı da Kız Kulesi'dir. Bütün dünya şehirleri böyle bir güzelliği ve gizemi kıskanır. Kendi şehirlerinde olmasını ister ama o bizlere nasip olmuştur. Üsküdar sahilinin 100-150 metre açıklarında kendi başına durmaktadır. Yapım amacı hala tam olarak bilinemiyor olsa da hakkında bir sürü efsane ve gizemle birlikte Dünya Mirası listesine girmiş bir kuledir. Milattan önce 4. yüzyıla kadar uzanan geçmişi sadece günümüz bilimiyle ulaşabildiğimiz süreyi anlatmaktadır. Ne zaman veya neden yapıldığı ise hala bir sır. Kaynaklarda geçen en eski isimlerden birisi Damalis'tir. O zamanlar bir şehir devleti olan Atina Krallığı'nın kraliçesinin ismidir. Kral Karis, sevgili eşi ve kraliçe Damalis'in vefatından sonra kendisini buraya defnettiği söylenmektedir. Bazı batılı tarihçiler ise buraya Leander's Tower yani Leanders Kulesi adını verir. Bu ismin Kral Karis'tan bile önce bir Atina kralı olan Leandros'tan türediği düşünülmektedir. Kullanım amaçlarından biri olan ve resmi kayıtlara geçmiş ilk kullanım alanı Üsküdar sahiline gelmiş ticari gemilerin karaya indirilmeden önce kayıt işlemlerini yaptırdıkları bir nevi gümrük kapısıdır. Bizans döneminde de şehri düşman gemilerinden korumak amacıyla karadan zincirler bağlanmıştır. Fakat bu zincirler zamanla kuleye ağır gelmiş ve bazı yıkımlara sebep olmuştur. Bugün gündüz vakti kulenin tepesinden baktığınızda hala kopan parçaları ve zincirleri görebilirsiniz. Daha romantik bir efsanede ise bir çiftin hüzünlü sonu anlatılır. Fırtınalı bir gecede Leandros kulede ışık yandığını görünce sevgilisi Heron'un kendisini çağırdığını düşünür ve denize atlar.
Oysaki bu kez ışığı yakan Hera değildir. Aşıkların her gece gizlice buluştuğunu anlayan bir ajandır. Leandros boğazın dalgalarına gömülür. Bunun acısına dayanamayan sevgilisi ise kuleden atlayarak hayatına son verir. Efsanenin sonunda aşıklar adına kulenin olduğu yere bir deniz feneri yapılır. Bu biraz önce anlattığım antik çağlardan beri süregelen efsanelerin yanı sıra ülkemizde de herkesin bildiği bir efsane daha var. Dönemin kralının bir kızı olur ve kralın büyücüsü doğumun ardından krala üzücü haberi verir. Büyücünün kehanetine göre prenses 18 yaşına geldiğinde bir yılan tarafından ısırılacaktır. Fakat kudretli kral bunun bir çaresini bulmuştur ve yılanların hırçın dalgalı ve tuzlu deniz suyunu aşamayacaklarını düşünerek prensesi kız kulesine göndermiştir. Fakat kehanete engel olamaz. Prenses 18 yaşına geldiğinde sandalla yollanan erzakların içindeki bir üzüm sepetine saklanmış yılan tarafından ısırılır ve hayatını kaybeder. Olanlardan sonra kral demir bir tabutla prensesi Ayasofya'ya defnetmiştir. Bu efsane bir yana Ayasofya'daki tek kadın mezarın Kraliçe Sofya'ya ait olduğu bilinmektedir. Onun gizemi ise bambaşka bir video konusu arkadaşlar. Bu arada pek çok şehir efsanesini gizemli ve açıklanamayan olayı sizler için derlediğim Paranormal Hikayeler isimli kitabı biliyorsunuz ki satışta, bilmeyenler varsa arkadaşlar video arasında böyle minik bir hatırlatma yapmak istedim. Her yerden ulaşabilirsiniz. Aşağıya detayları da bırakıyorum. Mitolojik efsanelerden birinde ise denizler tanrısı Poseidon'un bir depremle bu kayalığı deniz üstüne çıkardığını ve dönemin kralının da burayı Poseidon'un onuruna, ona saygısını sunmak için dinlenme yeri olarak inşa ettiği söylenir. Gelelim Kız Kulesi'ndeki sırrı ortaya çıkartan ve herkes tarafından bilinen, kayıtlara geçmiş ve gerçek olduğu iddia edilen asıl hikayeye. Ünlü bir antika koleksiyoneri olan İngiliz Sir Francis Crick'in malikanesinin kapısını bir gün bir adam çalar. Esmer tenli, üstü başı yırtık pırtık, diksiyonu çok kötü birisidir. Sir Crick bu kişinin bir evsiz ve Arap olabileceğini düşünür. Bu adam elinde bir defter tutmaktadır ve içinde ilgisini çekebileceği gizli bilgiler olduğunu belirterek Sir'e bunu satmak istediğini söyler. Deftere göz atan Francis Crick içinde bazı teknik çizimler ve Arapça yazılar olduğunu görüp başta ilgilenmez. Ama adamın ısrarı üzerine kendisine bir miktar para vererek adamı oradan gönderir. Sonraki günlerde çizimlere baktığında burasının kendisine bir şekilde tanıdık geldiğini fark eder ve kısa bir süre sonra çizimlerin İstanbul'da bulunan Kız Kulesi'ne ait olduğunu anlar. Ancak bir farklılık vardır. Kule 3 katlı olarak resmedilmiştir. Kule ile ilgili bulabildiği tüm bilgileri toplayarak karşılaştırır. İlk başta çizimlerin yanlış olduğunu düşünür fakat sonra merakına yenik düşerek anlamadığı dilde olan bu notları da tercüme ettirmeye karar verir. Defterde yazılı olanlara göre Kız Kulesi'nin mahzeninde aşağıya inen gizli bir geçit vardır ve bu geçitten deniz tabanı altında bulunan başka geçitlere ve başka yapılara da ulaşılabilmektedir. Yapı eski bir mağaranın içerisine inşa edilmiştir. Geçidi açan anahtar ise tam olarak teknik çizimlerle belirtilmiştir.
Ayrıca yapının bazı odalarını farklı amaçlarla kullanmak için tasarlanmış yiyecek depolarının yanı sıra su doldurup boşaltma prensibiyle çalışan birkaç tane de farklı antik mekanizma bulunmaktadır. Bu mekanizma deniz suyunu farklı odalara doldurup kulenin üstünde oturduğu hırçın karanın dalgalarından aşınmasını önlemek amacıyla yapılmış dahiyane bir kanal sistemidir. Antika koleksiyoncusu öğrendiği bu gizemleriyle iyice meraklanır ve defteri kendisine getirip satan bu esrarengiz adamı araştırmaya başlar fakat bir türlü kendisine ve izine ulaşamaz. Bunun üzerine notlarda teknik çizimleri bulunan bu anahtarı başka bir anahtar ustasına yaptırmaya karar verir. Sir Francis Crick bu olayı o kadar büyük bir takıntı haline getirmiştir ki ileriki yıllarda anahtarı elime aldığımda İstanbul'dan başka hiçbir şey düşünemiyorumdur diyecektir. Bu anahtarları yaptırmasının ardından İstanbul'a gelip Kız Kulesi'ni detaylı incelemek ve hatta bulabilirse alt tarafta gizlenmiş olan bu saklı bölüme ulaşmak ve oranın fotoğraflarını da çekmek ister. Sir İngiltere'nin Türkiye Büyükelçiliği vasıtasıyla dönemin Türk hükümetinden mimari inceleme adı altında 5 günlük izin alır. Ancak o dönemlerde tarihi eser kaçakçılığına engel olmak isteyen hükümet yetkilileri tarafından Sir ve ekibinin yanına bir koruma verilir. Bu arada Sir ve ekibi diyorum ama bildiğim kadarıyla Sir Francis sadece bir yardımcısıyla İstanbul'a gitti arkadaşlar. 1960 yılının Ağustos ayında yardımcısı ile İstanbul'a varır. Kısa bir hazırlığın ardından koruma memuru Sir ve yardımcısı üçü Kız Kulesi'ne ulaşırlar. Sir Crick hemen etrafı kolaçan etmeye başlar. Defterde belirtilen giriş tam kulenin alt tarafında yani tabanında yer almaktadır. Buraya vardığında yerde koca bir kayadan başka bir şey görmez. İlk gün keşif ve araştırma çalışmaları ile geçer. Akşam otel odasında kayayı kırması gerektiğini, daha sonra tekrar örebileceğini düşünür. Ancak bunun için koruma memurundan kurtulmalıdır. Ertesi gün tekrar kuleye gitmek için Üsküdar'da memurla buluşurlar. Sir Francis ve yardımcısı memura bir takım teknik işlerinin olduğunu söyleyerek onun gelmesine gerek olmadığını, yalnız çalışmak istediklerini söyler. Fakat memur işi gereği bunu kabul etmez. Bunun üzerine Sir'in yardımcısı çok daha önceden kararlaştırdıkları çok yüklü miktardaki parayı memura rüşvet olarak teklif ederler. Bu para koruma memuru olarak gelen kişinin ömür boyu çalışmadan yaşamasına yetecek kadardır ve ne yazık ki memur hikayede anlatılana göre bu parayı kabul eder ve onları orada bırakır. Koruma memurunun da yardımıyla sandalı denize indirip hızlıca kuleye doğru kürek çekerler. Sir hemen bir önceki gün bulduğu ve girişin gizlendiğini düşündüğü yere gider. Buradaki yaklaşık 20 santim kalınlığındaki kaya zemini kırmaya ve kazmaya başlarlar. Birkaç saatlik yoğun kazının ardından kaya kırılır fakat büyük bir hayal kırıklığı yaşanır. Çünkü kayanın altında bekledikleri gibi anahtar deliği olan bir giriş kapısı bulamazlar. Aksine bir kat daha taş bir zemin vardır. Henüz havanın kararmasına saatler vardır. Sıcağa ve yorgunluğa rağmen bu kayayı da kırıp kazmaya başlarlar. Ve bu işlem havanın kararmasına yakın bir zamanda anca sonuçlanır. En sonunda Sir ve yardımcısı kapağı, daha doğrusu demir kapıyı görmüşlerdir. Sevinçten havalara uçan, çok sevinen bu ikili hem yorgunluktan hem de dikkat çekmemek için hava kararmadan otele dönmeye karar verirler. Basit bir alçıyla kaza yaptıkları bu alanı da kapatırlar ve geldikleri sandalla son güçlerini harcayarak karaya çıkıp otellerine geri dönerler. Her ne kadar bu demir kapağı zar zor görmüş olsalar da ikisi de ellerindeki anahtarın hiçbir işe yaramayacağının maalesef farkındadırlar. Yüzlerce yıl boyunca burada duran demir kapak tabii ki tamamen mahvolmuştur. Sir ve yardımcısı o gece otelde bu kapağı, daha doğrusu kilidi nasıl açacaklarını konuşurlar ve herhangi bir çıkar yol bulamazlar. Ancak daha sonra asit dökerek kapağı eritmenin iyi bir yol olduğuna karar verirler. Aynı zamanda şöyle bir risk de vardır ki bu kapağın altında her ne varsa döktükleri bu asitten zarar görüp kapak gibi eriyebilir. Velhasıl ellerinde başka bir yöntem ve çare bulunmayan bu ikili bir sonraki gün kuleye vardıklarında bu kapağı asit yoluyla eritirler. Ancak yine dikkat çekmemek için ve günün çoğunu buna harcadıkları için içeriye girmeden otellerine geri dönerler. Ertesi gün ise sabah erkenden kuleye gelirler. Buldukları bu geçit oldukça dardır ve bir ip yardımıyla aşağıya sarkarlar. Aşağı yukarı 30-35 metre civarındadır. İç taraf havasız, sıcak ve nemlidir. Aşağı indiklerinde Sir Francis ve yardımcısı lambasını yakar. Kendilerini büyük bir girişte bulurlar. Bu yapı neredeyse 500 metrekare genişliğindedir ve birçok bölümden ve odadan oluşur. Duvarlarda freskler vardır. Ancak bu freskler silinmiş birer silüet haline almıştır. Yerlerde gündelik eşya kalıntıları vardır. Ahşaptan yapılmış masayı ve tabureyi andıran çürümüş eşyalar bulunur. Ana odada duvara oyulmuş bir sembol görülür. Ancak bu sembol Osmanlılara ya da Bizanslılara ait değildir. Bu yapının içindeki bazı odalar ise zamanla çökmüştür. Bu odalardan birinde ise ufak bir kılıç bulurlar. Bunca zamana ve neme karşı oldukça iyi dayanmış bir kılıçtır. Hiçbir bozulma olmamıştır bu buldukları kılıçta. Ekip bu odaları ellerinden geldiklerince aydınlatır ve fotoğrafları çekerler. Kılıcı da yanlarına alarak tekrardan yukarı çıkarlar ve çimento ile söktükleri taşlarla geçidin ağzını tekrar kapatırlar. 90'lı yıllarda bu kılıca karbon testi yapılır ve test sonuçlarına göre kılıcın 1600 ile 2000 yıl öncesine ait olduğu ortaya çıkar. Odalardan birinde buldukları sembol ise hiçbir tarihçi tarafından tanınamaz. Ayrıca bazı simge bilimcilere de gösterilir ancak herhangi bir sonuç çıkmaz. Bu konu ve Kız Kulesi'nin altındaki odalar ve geçitle ilgili bu gizem Sir Francis Crick'in 2004 yılındaki ölümüne kadar saklı kalır. Yani bir sır olarak kalır. Bunu o güne kadar hiç kimseyle paylaşmazlar. Ancak ölümünün ardından bir bankada bulunan bir kasada kuleye ait çizimler ve kulede keşfedilen notlar ve fotoğraflar bulunur. Ayrıca Sir Francis'in kuleden aldığı bu kılıç ve kulenin gizli kısmına ait olan 30-40 adet siyah beyaz fotoğrafta Sir Francis'in torunu tarafından ortaya çıkartılır. Tabii ki ölümünün ardından dediğim gibi. Tüm bunların ve konunun detayları ve fotoğraflar ve bulunan şeyler hala Sir Crick ailesinin himayesi altında saklanmaktadır arkadaşlar. Peki kule ve gizli geçitler.
Gerçekten varsa tabii neden yapılmıştı? Burası bir gemi feneri miydi? Yapıldığı yıllarda denizcilik sadece kıyı boylarında yapılabiliyordu. Yani bu pek aslında ihtimal dahilinde değildi. Ani saldırılarda kuledekilerin saklanması için miydi? Ancak kule tabii ki savunma yapılacak kadar ve yeterli sayıda asker barındırabilecek kadar büyük değildi. Yani küçük bir yerde bildiğiniz üzere. Çoğu insan ve gizem avcısı bundan daha fazlası olduğuna ve bu gizli yapının bir şekilde gizli bir tünele bağlandığına ve buranın bir bağlantı noktası olduğuna inanmaktadır. Sir Crick'in gizemli defterindeki gibi bazı kaynaklarda ise Kız Kulesi'nin altında yeraltı tünellerinden ve bu tünellerin bazı yerlere açıldığından bahsedilir. Hatta bu tünel ve labirentlerin Trakya, Marmara ve Orta Anadolu'ya kadar devam ettiği rivayet edilir. Bazı kaynaklara göre ise Çemberlitaş'ın hemen yakınında ve onunla bağlantılı Yerebatan Sarnıcı yönünden Ayasofya'yı takip edip Marmara'ya bağlanan, oradan da Kınalıada'daki Papaz Manastırı'na ulaşan ve köpek öldüren kanalı olarak anılan bir tünelden bahsedilir. Bir başka varsayımda bu dehlizin Yerebatan Sarnıcı'ndaki gizli bir girişten güneydoğu yönünde ilerlediği, oradan da Marmara'ya açıldığı, Kız Kulesi'ne uğrayarak Üsküdar'a ulaştığı, buradan düz bir hat halinde Kadıköy sahilini takip ederek Moda sahilinden Marmara'nın altına uzandığı ve Kınalıada'daki manastıra kadar ulaştığı iddia edilir ya da tahmin edilir diyelim. Neredeyse Sir Crick'in de tahmin ettiği gibi ya da birçok geçmiş tarihçinin iddia ettiği gibi arkadaşlar birçok tünelle birbirine bağlantılı geçitler, başka bambaşka yerlere çıkan yapılar bu Kız Kulesi'nin altında, İstanbul Yeditepe'li şehrin altında kilometrelerce uzanmaktadır. Yani bu şehrin, yani İstanbul'un altını eğer bu iddialar doğruysa saran, dört bir yandan saran bu tüneller bilmediğimiz eski bir uygarlığın da temsilcisi olabilir. Ancak video başında da söylediğim gibi erken Bizans döneminde su kanalı olarak kullanıldığı için aslında bu yapının Bizans'a ait olduğu iddia edilmiştir. İstanbul'un 1453 yılındaki fethine kadar kule Bizans döneminde Küçük Kale ismiyle bilinirdi. Fetih sonrasında ise buradaki kule yıkılıp yerine ahşap bir yapı inşa edildi. Ama 1719 yılında çıkan bir yangında yanıp küle dönüştü. 725 yılında şehrin baş mimarı tarafından yeniden inşa edildi. Kule üst kısmı değiştirilerek üst tarafa camlı bir köşk ve onun üzerine de kurşun kaplı bir kubbe eklendi. 1857'de kuleye tekrar fener ilave edildi ve 1920 yılında fenerin lambası da eklendi. Cumhuriyet'ten sonra ise bir süre deniz feneri olarak kullanılan bu kule günümüzde özel bir şirket tarafından restore edildikten sonra restoran ve banket yeri olarak hizmet vermeye devam etmiştir. Arkadaşlar şu anda da hala öyle, yani gidip gezebiliyorsunuz. Ben gitmiştim yıllar önce. Bir diğer efsaneye göre ise Kız Kulesi ve Galata Kulesi birbirlerine aşıktır. Ama aralarında bulunan İstanbul Boğazı sevgililerin kavuşmasını engellemiştir. Galata Kulesi aşkını yıllarca mektuplara yazar ve Kız Kulesi'ne olan hasretini kelimelere döker. Hazarfen Ahmet Çelebi de uçma hayalini gerçekleştirmek için buraya çıktığında Galata Kulesi onun kulağına Kız Kulesi'ne olan aşkını fısıldar ve mektupları ona verir.
İstanbul'un üflediği rüzgarı arkasına alan Hazarfen mektupları Kız Kulesi'ne ulaştırır. Aşkının platonik olmadığını anlayan Kız Kulesi sevinçten havaya uçar. Bu iki aşığın birbirlerine duydukları bu derin duygular onların yüzyıllara meydan okumasına yardımcı olmuş ve İstanbul'un en güzel manzarasını oluşturmuşlardır. Bu anlattıklarım içinde en sevdiğim efsane Kız Kulesi ile Galata'nın aşkı arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Kanalda anlattığım diğer böyle ürkütücü paranormal olaylardan falan çok daha farklı bir hikayeydi. Kanalda Türkiye ile ilgili, Türkiye'deki yerleri ve Türkiye ile ilgili şehir efsanelerini de anlatmamı çok istiyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir video olsun, değişik bir video oldu. Geçtiğimiz aylarda ve yıllarda biliyorsunuz ki sizlerle Türkiye'deki bazı korku karakterlerine ve şehir efsanelerine ilişkin videolar paylaşmıştım. Bu da onlardan bir tanesi olarak oynatma listemizdeki yerini alsın. İstediğiniz başka hikayeler olursa lütfen bu videonun altına ya da daha önce çektiğim videoların altına yorum olarak eklemeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki hepinizi gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. En kısa zamanda yeni videolarla tekrardan görüşüyoruz ve kendinize iyi bakın. Bye bye.